Arkadaşlar şimdi güneşlik var. Bazılarının burada sıkıntı var. Böyle tam durmuyor. Bunu nasıl sökeceğimizi gösteriyoruz. Arkadaşlar bakın burada yeri var. Buradan söküyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Sadece ben çıkarttığım için. Şimdi size sekmanımızı göstereceğiz. Sekmanımız arkadaşlar bu. Bu küçük sekman. Bakın şimdi şurada göstereyim. İki tane sekmanımız var arkadaşlar. Şimdi arabanın içi olduğu için bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Şimdi bir zoomlayalım. Evet. Buraya yapıştıracağız. Şimdi arkadaşlar şu parmağımla gösterdiğim yere yapıştırıyoruz, sürücüyoruz. Bu yapışkanın sürdüğümüz yer bu pimi tutacak. Kurutmak için de şöyle gösterelim hemen. Bir fıs fıs. Çok az yapıyoruz. Kuruttuktan sonra arkadaşlar şöyle getirdik. Yuvasına oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu. Tutuyor, bırakıyor. Tutuyor, bırakıyor. Buralarda şöyle elimizde gördüğünüz gibi şuraları düzelteceğiz biraz sonra. Gördüğünüz gibi sekmanın görevi bu. Umarım arkadaşlara yararlı olur.